Herkese merhabalar. Ben Mimar Türker İsmailoğlu. Bu hafta Ankara Gölbaşı'na bir işverenimizin arsasına tasarlamış olduğum projeyi sizlere anlatacağım. Projemiz 4 yatak odasına, 2 genel banyoya, 1 tuvalete ve bir de ebeveyn banyosuna sahip 750 metrekarelik alana tasarlanmış 211 metrekarelik bir projedir. Projemize ilk başta vaziyet üzerinden bakıp daha sonrasında evimizin cephe görselleri, planları ve iç görseller üzerinden devam edeceğiz. İlk başta vaziyetten yerleşimimize bakacak olursak eğer, demiş olduğum gibi arsamız 750 metrekarelik bir arsa ve arsamızın ön cephesi ve arka cephesinde yol geçmekte ve diğer iki cephesinde de komşu cephe olarak adlandırdığımız cephelerimiz mevcut. İmar durumuna göre komple tasarlamış olduğumuz ve arsamızın bize izin verdiği bütün emsal değerlerini maksimum şekilde kullandığımız bir proje ortaya çıkardık. Projemizde imar durumumuzdan bize belirttiği yol cephelerinden 5 metre ve komşu cephelerinden 3 metre çekme mesafemiz vardı. Biz de olabildiğince buna yakın bir şekilde projede alanımıza oturtmaya çalıştık. Evimizin yerleşimini, arsa üzerindeki yerleşimini ve yaya girişini, araç girişini bu şekilde daha iyi görmüş durumdayız. Arsamız dediğimiz gibi 750 metrekarelik bir arsaydı ve bize verilen taks değeri 0.2 metrekare ve kaks değerimiz bize belirtilmemişti ve belirtilmediği durumda da arsamızın %40'ını geçemeyeceğiz gibi bir ifade vardır imar durumumuzda ve biz de buna göre tasarlamış olduğumuz bir proje ortaya çıkardık. Evimizde kat yüksekliğimiz hem zemin katımız hem de üst katımızda 2.75 metrelik bir brüt yüksekliğimiz mevcut ve projemizde çatı eğimimiz ise %33 civarında tutmaya çalıştık çatı eğimimizi. Vaziyette dikkat ettiğimiz unsurlar bizim müşterimizle beraber nereye yerleştirebileceğimize ilk başta bir karar verdik ve en uygun yerleşimin direktmen bu cephe olacağını düşündük. Olabildiğince batı cephesine yaklaşmaya çalıştık. Çünkü müşterimizin bu alanda doğu cephesinde bir kendine daha öncesinde sadece boş bir arsayken kullanmış olduğu bir bostan yapısı vardı, bostanı vardı ve biz de olabildiğince bu bostandan faydalanaraktan zaten biz projeyi tasarlamaya çalıştık. Tasarlarken bizdeki önemli unsurlar hem bu bostana yakın olabilmek hem de bahçemizin manzarasından olabildiğince maksimum şekilde faydalanmaktı. Evimizin planlarından bakacak olursak eğer, evimizde 116 metrekarelik bir zemin oturumumuz yer almakta. Evimize direkt ön cephemizden bir giriş verdik ve bu girişi aslında müşterimizle beraber acaba komşu cephesinden mi versek yoksa ön cepheden mi versek diye ilk başta bunun kararını vermeye çalıştık. Ve bunun kararını verdikten sonra da projemiz aslında yavaştan şekillenmeye başladı. Tabii bunu şekillendirirken en önemli unsurlar müşterimizin istekleri oldu ve bu istekler doğrultusunda ben maksimum şekilde projeden emsal değerlerimizi de göz önünde bulunduraraktan maksimum şekilde projeyi kullanmaya çalıştım. Müşterimizin istekleri beraber biz açık mutfak şeklinde, salon mutfak şeklinde, alt katta bir misafir için bir oda ve girdiğimizde hem genel banyomuz hem genel tuvaletimizin olduğu bir yapılaşma istiyordu. İkisini de istiyordu. Ben de bu doğrultuda olabildiğince güzel bir şekilde projeyi çözmeye çalıştım. Evimize girdiğimizde 7.4 metrekarelik bir antremiz yer almakta ve girdiğimizde hemen arka tarafta ilk başta ortak bir lavabo alanımız ve bu lavabonun içerisinden beraber geçilen hem tuvaletimiz hem de banyomuz yer almakta. Tuvalet ve banyoyu ayrı ayrı kapılar buraya konumlandırmak istemedim. Biraz daha salon ve mutfaktan gizli olarak gözükmemesi için ilk başta bir lavabo alana geçiş ve buradan da hem banyoya hem de tuvalete bir geçiş planladık. Müşterimizin banyo içerisinde klozet için bir ayrı camekan bir alan istiyordu. Ve ben de bunu tasarlarken ortam banyomuzun ve klozetimizin ortasına bir duvar koyaraktan ikisine de bir cam açılabilen bir cam bir kapı olarak ikisini tasarladım. Ve beraberinde de abdest alınabilecek bir şekilde bir banyo konumlandırdık. Devam ettiğimizde bu projemizde en çok dikkatimizi çeken şey galeri boşluğu olacak. Projemizde galeri boşluğuna yer verdik. Bunu da bir üst kat planında daha iyi sizlere açıklarım. Antremizden devam ettiğimizde bizim merdiven alanımız ve merdivenimizin karşısında ise bir vestiyer alanımız yer almakta. Vestiyerimiz arkasında da mutfaktan geçişli bir kilerimizi konumlandırdık ve burada vestiyerimiz için evimizde banyo kısmında, yani burada bir girinti yaparak çözemiyorduk çünkü banyomuzu daraltıyordu. En iyi şekilde tam kilerimizin arkasında bir girinti oluşturmak istedik ve bu şekilde vestiyerimizin yerini çözmüş olduk. Devamında salon mutfağımıza geçiş yapıyoruz. İlk başta bizi karşılayan alan salonumuz ve salonumuzdan daha sonra da mutfağa geçiş yapabiliyoruz. Beraberinde kilerimiz yer almakta mutfaktan geçişli ve kilere geçen kapının hemen ucunda da buzdolabı koymak için bir yer planladık. Müşterimizin bu şekilde bir mutfak isteği vardı. Yani biz burada mutfağı L çözümlendirebilirdik. Verandaya bu şekilde tek bir kapıdan çıkış yapabilirdik. Fakat müşterimizin bostana geçiş yapmak istediği için iki tezgah arasını kopartaraktan bir kapı koyma ihtiyacı duyduk. Ve biz de bu şekilde bir planlamaya gittik. Yani verandamıza bu alandaki hem sürgülü kapıdan geçiş yapabiliyoruz hem de tezgahlarımızı kopardığımız yerden olabildiğince, daha doğrusu bostana özellikle geçiş yapabilmek için tek kanat bir kapı yerleştirdik. Ve burada da yine evimizin üstünde de penceremiz yer almakta. İç görsellerimize daha detaylı olarak bunu görebiliriz. Evimizin merdiven alanından üst kata geçtiğimizde ise bir holümüz yer almakta. 6.4 metrekarelik ve bu üst katımızda bizim 3 tane yatak odamız, bir tane genel banyomuz ve bir tane odamıza ait giyinme odası ve banyomuz yer almakta. Aynı zamanda demin bahsettiğim gibi bu evimizde en çok dikkatimizi çeken şey üst kattan girişimize bakan bir galeri boşluğu. Bu galeri boşluğunu müşterimize ben önerdim ve müşterimiz de bunu kabul etti. Yani bundan memnun oldu ve onun da isteğiyle biz burada galeri boşluğu oluşturduk. Aslında galeri boşluğu oluşturmamızın en büyük bize artısı emsal değerlerini maksimum şekilde kullanmaktı. Yani bizim evimizde merdiven alanı olsun, balkonumuz olsun ve yapılabilirse eğer galeri boşlukları bizim emsalimizin üstüne ekstra olarak %30'luk bir dilime giriyor. Ve bundan da demiş olduğum gibi maksimum şekilde faydalanmak için buraya galeri boşluğu yaptım. Yani bu galeri boşluğunun bulunduğu yere eğer üst kattan bir oda konumlandırmış olsaydık, çamaşır odası olur, normal banyo olur. Bu bizim emsalimize gireceği için bizim farklı bir alanlardan daraltmaya gitmemiz gerekiyordu. Bu yüzden biz giriş alanımıza bakan ve bu giriş alanımızı olabildiğince ferahlatacak şekilde bir galeri boşluğu tasarladık. Bu galeri boşluğunda demiş olduğum gibi en önemli bizim dikkat çekmemiz gereken unsur aslında aydınlatma. Yani dışarıdan gelen doğal ışığı biz burada ne kadar maksimum şekilde alabilirsek bu galeri boşluğunu ve giriş alanımızı olabildiğince ferah hissetmemize sebep olacak. Ve bundan dolayı da merdivenimizin bakan cephedeki açmış olduğumuz yarıktan olabildiğince fazla maksimum şekilde ışık almaya çalıştık ve o yüzden buraya büyük pencere koymuş olduk. Üst kata geçtiğimizde 15 metrekarelik bir odamız ve genel banyomuz holümüzün devamında. Aynı zamanda yine 13.4 metrekarelik bir odamız ve beraberinde de ebeveyn odamız için kurgulamış olduğumuz 16.4 metrekarelik bir odamız yer almakta. Bu odamızdan bahçemize bakacak şekilde bir balkonumuz ve 2.7 metrekarelik giyinme odası, giyinme odasından geçiş yaptığımız bir banyomuz yer almakta. Evimizi ilk başta malzemelerinden bakıp cephe görünüşlerinden devam edelim. Evimizde balkonumuzda alüminyum bazalı cam korkuluk tercih ettik. Yani bir yere kadar bizim normal betonarme duvarımız ve üzerine de kullanmış olduğumuz diğer projelere göre daha kısa kullanmış olduğumuz alüminyum bazalı cam korkuluk tercih ettik. Ve özellikle şu an dikkat edeceğim konu, size de söylemem gereken, bu projemizi betonarme olarak tasarladık aslında. Yani hem betonarmeye hem de çelik olmasına olabildiğince uygun bir proje. Fakat müşterimizin de talebi doğrultusunda biz bu projemizi betonarme olarak inşa edeceğiz. Evimizde görmüş olduğumuz beyaz kısımları boardex üzeri mineral sıva veya normal sıva olarak da tercih edilebilir. Yani çelik olursa boardex mineral sıva, normal yaparsak da sıva üzeri veya ilk başta bir mantolaması gelir. XPS mantolama üzerine de yine sıvamız ve boyamız yer alacak. Ön cepheye bakan pencerelerimiz arasında bir ahşap desenli betopan uygulamasına yer verdim. Bu hem bu köşede hem de evimizin öbür cephesinde tam ters köşede yer vermiş olduğum bir uygulama oldu. Pencerelerimizde PVC doğrama tercih ettik ve çatımızda ise projemizde biraz özellikle maliyetten dolayı shingle'a yer verdik. Evimizin görünüşlerinden incelersek eğer, görmüş olduğumuz gibi zemin katta L şeklinde dönen ve gayet keyifli bir ortam oluşturabileceğimiz bir verandamız yer almakta. Verandamızın bir kısmı evimizle birleşik ve bir kısmı da üstünde herhangi bir yapı olmayacak şekilde tasarlanmış durumda. Buradaki çatımız bizim gizli çatı olarak değerlendireceğimiz bir çatı sistemi oldu. Evimizin bu cephesine bakan tarafta salonumuzda olabildiğince maksimum şekilde bir geniş pencereye yer verdik. Ve bu geniş penceremizde ilk başta acaba sabit mi yapsak diye düşündük. Fakat sonrasında ortasına bir kaydı ataraktan sürgülü bir pencereye burada konumlandırmak istedik. Ve bu penceremizin önünde ise iki tane saksı olarak buraya konumlandırdım. Demiş olduğum gibi bu penceremizdeki asıl amacımız, bizim asıl işlevi bahçe manzaramızdan olabildiğince maksimum şekilde faydalanabilmekti. Yine verandamıza sürgülü kapıyla geçiş yapabiliyoruz bu alanda. Evimizin diğer yol cephesine bakan kısımda ise biraz daha cephede hareketlenmeyi düşük seviyede tutaraktan orada biraz daha az pencere koyaraktan burayı biraz daha körleştirmek istedim açıkçası. Hem üst kattaki odamızın penceresini buradan görüyoruz. Bir de ekstra olarak evye üzerinde kullanmış olduğumuz penceremizi burada görebiliyoruz. Bu alandan yine bahçemizdeki bostanımıza geçiş yapabilecek durumdayız. Bu ana görselimizde ise evimizin hem giriş cephesi hem de bahçe cephesindeki beraberindeki bütünlüğünü görebiliyoruz açıkçası. Burada dikkat ettiğimiz başka bir unsur, balkonumuzda bir separatör kullanmış olduk. Diğer yol cephesine bakan kısma bir separatör kullanmış olduk. Ve bu separatörün devamında olan bize dikme yani taşıyıcıda da biraz etki edebileceğini düşünüyorduk. Çelik eğer projeyi çözümlersek çelik de çok fazla bize etki edecek. Betonarme bir çözümleme yaparsak da yine çok fazla olmasa da bize statikte bir etki edeceğini düşünüyoruz. Evimizin bu cephesinde üst kattaki odalardaki camların arasında kullanmış olduğumuz betopan yapısını burada görebiliyoruz. Yine bunun boyasını müşterimizle beraber tercih ettik. Müşterimizle beraber seçtik diyebiliriz. Evimizde üst katla alt katta buradaki bir geri çekilmeden dolayı bu alanda yine bir gizli çatımız oluşmakta. Ve bu gizli çatılarımızda da yine shingle kaplamaları tercih ettik. Salonumuzda hem bir tane geniş penceremiz bahçemize bakan, yol cephesine bakan cephemizde ise iki tane dikey penceremize yer verdik. Burada geniş pencere kullanmak istemedim çünkü tasarımda biraz dikey vurgulara ihtiyacımız vardı ve bu dikey vurguları özellikle bir sonraki görselden görmüş olacağız. Hem buradaki pencerelerimizle hem de buradaki bu cephede kullandığımız aydınlatmayla sağlamaya çalıştım. Çünkü yeterince yatayda konumlandırdığımız bir proje. Yatayda bize vurgulayan pencerelerimiz olsun, farklı hareketlerimiz olsun. Bunu bozmamız gerekiyordu ve bunun bazı yerlerde dikey vurgulara ihtiyacımız vardı. Giriş cephesinde baktığımızda ise evimize geniş bir giriş kapısı burada kullanmayı tercih ettik ve bu giriş kapısının hem üst tarafında hem de yan tarafında cam kullanma amacım girdiğimizdeki o galeri boşluğuna yine merdivenimizin yanında kullandığımız camla beraber olarak maksimum şekilde ışığı alabilmek için kullanmış olduğum bir cam detaylar oldu burada. Çok geniş bir galeri boşluğumuz yok. O yüzden buradaki galeri boşluğunu biz olabildiğince ferah göstermemiz gerekiyor. Ve bu ferahlığı demiş olduğum gibi buradaki ışıklarla sağlayacak durumdayız biz projemizde. Ve bu giriş alanımızda bizim dikkatimizi çeken şey ise dikeyde kullanmış olduğum iki tane ışık bantları diyebiliriz ledler olarak. Ve buradaki aslında ledleri kullanma amacım da salondaki pencerelerle beraber aynı vurguyu yansıtmak için bizi dikeyde bir unsurlar bizim ihtiyacımız vardı. Yani yatay mimariyi bir yerde bizim bölmemiz gerekiyordu. Yoksa bu sefer çok fazla yatay vurgular bizim gözümüze çarpıyordu. Bunu bir yerde bir şekilde kırmamız gerekiyordu. O yüzden de hem salondaki pencerelerim olsun hem de giriş cephemdeki ledlerimle bunu sağlamayı düşündüm. Yine giriş alanımızın da çatısında gizli çatımız yer almakta. Evimizin hem giriş cephesi hem de komşu parseline bakan cepheden biraz inceleyecek olursak eğer, yapımızda Bu kütleyi, girdiğimiz bu kütleyi farklı bir renge boyamayı tercih ettim. Diğer kısımlar beyazken bu kısımları beyazdan biraz ayrıştırmak istedim. Hem buradaki sadeliği biraz daha kırmak hem de göze hoş gelmesini sağlamak da aslında amacım. Yine giriş cephemizde evimizle bütünleşik tasarımla uygun olacak şekilde yan taraftaki kullanmış olduğumuz açıkla metal dikmeler yerleştirdim. Evimize içeriden bakacak olursak eğer şu an görmüş olduğumuz salon ve salondan komple baktığımız bir giriş alanını görebiliyoruz. Olabildiğince salonumuz, mutfağımız ve giriş alanımız komple açık bir şekilde tasarlandı bu projede. Yani ona göre tabii bazı yalıtımsal olarak bir soru işaretleri kafamızda olabilir. Fakat bunları da hem Faruk Bey kendi projesinde değerlendirir hem de müşterimizin özellikle isteği doğrultusunda biz maksimum şekilde zaten yalıtımı sağlayacağız bu projede. Giriş alanımızda salonumuzda otururken bizim yukarı çıkan merdivenimizi burada görebiliyoruz. Ona hakimiz ve buradaki merdivenimizde metal omurgalı merdiven tercih ettik. Ve bu metal omurgalı merdivenin yan taraflarında ise cam korkuluklarımızı kullanmış olduk. Yani salonumuzda otururken gözü hoş gelecek bir şekilde bu alanı tasarlamaya çalıştık. Hem galeri boşluğunu buradan görebiliyoruz. Çıkış merdivenimizi görebiliyoruz ve ekstra olarak bu projede tasarlamış olduğum merdiven altını iç bahçe olarak değerlendirdim. Yani merdiven altımız bu projede açık ve buraya özellikle malzemede bir değişikliğe giderekten, yani her yerimiz bizim parke kaplamayken merdiven altını seramik kaplayıp ve bu seramiğin üzerine de güzel iç bahçe unsurlarını eklemeyi düşündüm. Burada televizyon arkasındaki separatörden direkt gözümüze çarpmasa da separatörün arkasındaki bizim direkt saksılarımız yer almakta. Komple burada amacımız salonda otururken güzel bir görüntü elde edebilmek. O yüzden de televizyonumuzu kullandığımız yerin arkasını ahşap separatör olarak değerlendirdim ve bu ahşap separatörlerin arasındaki boşluktan da hem merdivenimizi görebiliyoruz hem de merdiven altında kullanmış olduğumuz iç bahçemizi rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yine bu açımızda salonla mutfağımızın bağlantısını rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yine merdivenimizin altını, merdivenimizin altında kullandığımız saksılarımız, yeşillendirmemizi görebiliyoruz. Televizyonumuzu separatörün üzerine kullanışımızı görebiliyoruz. Ve beraberinde separatörle uyumlu olsun diye bu alanda kullanmış olduğumuz buzdolabının yanında yine separatörleri devam ettirmiş durumdayım. Tavanda ışık bandına yer verdik ve ışık bandımızdan da spot aydınlatmalarımızı görebiliyoruz. Mutfağımızın yapısına geldiğimizde ise mutfağımızda projemizin başında da bahsetmiş olduğum gibi hem verandamızı geniş bir sürgülü kapıyla hem de özellikle bostan tarafına açılabilen tek kanatlı kapımızı burada görebiliyoruz ve bu kapımızla beraber bütünleşik olarak da evye üstü geniş bir sürgülü penceremize yer vermiş durumdayız. Mutfağımız aslında L şeklinde dönüyor fakat demiş olduğumuz gibi bostana geçişte bu L mutfağı biraz kesmiş durumdayız ve bu L mutfağın ortasında da ada tezgah konumlandırdık. Yine aynı şekilde kilerimizin kapısını, kilerimize geçiş alanımızı burada görebiliyoruz. M20 2110-41 kodlu projemizin sunumunu size gerçekleştirdim.
Projemizle alakalı görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmından belirtirseniz eğer ben de bunlara olabildiğince cevaplar vermeyi ve o kısımda sizinle beraber projemizi eleştirmeyi, hangi kısımları değiştirirsek daha güzel olabildiği veya işte şurası güzel olmuş, şurası işte olmayabilirmiş gibi önerileri beraber cevaplandırabiliriz. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.